Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Çoban, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber P U B G Mobile, Mobile videosu çekmeyeceğiz. Çünkü hesabımda bir sıkıntı yok da şey sizlerle beraber video izleyeceğiz YouTube'da. Şey e, Togay Gök diye bir YouTuber var arkadaşlar. Adam e, yani genç, yani yirmi beş civarlarında, yaş civarlarında falan. Yani yirmi üç yirmi dört neyse arkadaşlar, yani abi öyle güzel video çekiyor ki. Arkadaşlar ya, kapıyı çaldılar da sadece. Ona baktım da ben de. Ee, adam çok güzel troll videosu çekiyor, ona bakacağız şimdi. Karşımıza çıkacak mı acaba direkt? Heh, aynen öyle. Aa bak arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben bulayım size döneceğim.
Siparişlerin otuz dakikada kapına.
Arkadaşlar buldum.
Ya sizin de mi mikrofonunuz yok ya? Herkes benim sözümü dinlesin.
Tamam.
Valla adamın yerini sökerim, köpeklere alırım. Lan buraya gelin, çıldırıyorum bak. Lan senin ağzına bokumu koyarım ha. Mustafa ver lan onu. Aa, adam Mustafa'yı öldürdüm. <laughs> P U B G'nin en manyak, P U B G'nin en deli, P U B G'nin en yakışıklı erkeği Bahattin geldi. Sakin olun. Sesim geliyor mu? Ya sizin de mi mikrofonunuz yok?
Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar çok güzel ses çıkartıyor. Çok komik.
Ya, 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 ya.
Dedi ki götür beni aya aya aya.
Lan mikrofonunuz yok mu? Oo, ananıza babanıza söyleyin size mikrofon açın ya.
Bokumu ye. Bokumu bildiğin bokumu ye.
Sesin geliyor mu?
Sesin geliyor lan. Benim sesim geliyor mu? Benim sesim geliyor mu? Lan hepinizi uçaktan aşağı atarım ha. Sesim geliyor mu dedim. Dört bir yandan kuşatılmış zehir gibiyim. Hiç tadım yok gene. Nehir gibiyim. Öyle deliyim ki manyak gibiyim. Çok zor durumdayım.
<laughs>
İyi değilim. Selamun aleyküm, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Aa, tamam. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlar dedim, bir şey söyleyebilir miyim dedim ama kimse bana cevap vermedi ya. Ha bir şey.
Bunu alın. Bak
<laughs>
Güzel yere atlayın lan. Bu uçağı kim sürüyor?
Ne oldu?
Herkes benim sözümü dinlesin, tamam mı?
Tamam.
Valla adamın ciğerini sökerim, köpeklere mamak yaparım ha, tamam mı?
Tamam.
Kızdırmayın beni valla, kızarsam kötü kızarım. Lan neye gülüyorsunuz eşek gibi?
Adın ne adın?
Sana ne lan benim adımdan? Oyununu oyna vallahi yumruğu vurdum muydu patlatırım gözünü ha.
Bomba verin lan bana. Bomba verin lan.
Lan ben bir tane bomba bulursam vallahi kötü olur ha.
Hadi bomba.
Allah Allah.
Al bakayım sana bir bomba atayım.
Atma vallahi ben de seni atarım ha. Herkes buraya gelsin, herkes buraya gelsin.
Ben molotof atıyor da.
Lan buraya gelin, çıldırıyorum bak. Bu oyunda herkes benim sözümü dinleyecek. Gelin çabuk.
Niye?
Ben sizin patronunuzum.
Dinlemez.
E, yukarı kaydırıp gelebilirsiniz ya da Nimo T V'deyiz zaten Ersin.
Ya bu ne ya?
I wanna gun. Lan.
Dinlemezseniz vallahi ağzınıza osururum. Zaten kafam bozuk, manitadan ayrıldık.
Niye? Yüz mü vermiyor?
Yüz vermiyor, para istiyor dakikada be, eşşoğlu eşeğin gidi, ben sana para mı vereceğim dakikada be. Bu nedir ya? Vallahi yemin ediyorum çıldıracağım. Ya günde beş tane ekmek yiyor eşşoğlu eşeğin gidi. Yeme diyorum, yeme diyorum, şişko olacağım diyorum ama yiyor ya.
Seviyor muydu sen onu?
Yani sevgili sonunda sevilecek tabii, seviyordum ama hala seviyorum eşeğin kızı. Senin sevgilin var mı bir numara?
Benim mi? Benim var.
He, ismi ne?
İsmi mi? Aynur.
He, Aynur bu çocuğu üzme vallahi senin saçını başını yolarım ha.
<laughs>
Lan kafama tavayla vurmasana. Kafama tavayla vuruyor ya.
Çocuğa tavayla vurmuyor.
Kafama tabiyle vurma. Ben iki numarayım, iki numara. Ben, bana mahallede hırrım diyorlar.
Tamam, senin yaşın kaç?
Benim yaşım dokuz buçuk. On yaşına da az sonra girerim. Lan silahımı. Lan silahım kaldı.
Ay.
Lan adam sıkıyor, adam sıkıyor. Tamam adamı öldürdüm, sakin olun, sakin olun. Lan o adamı ben vurdum, niye elliyorsun lan? Lan o eşyaları benim onun. Allah'ım ya. Ya bu üç numaralı Suhan. Vallahi seni döverim ha. Benim eşyalarımı alıyor ya. Mami gel böyle, Mami koş buraya koş.
Almayı sana lan çocuğun eşyalarını.
Alma lan benim eşyamı. Ha ben gidiyorum. Gelme git git. Arabama gelme. Mami gel motora bin, motora bin Mami. Lan motorumuza çıkmasana. Manyak mal çocuk. İnşallah orada düşmanlar kıçınızdan ısırır da görürsünüz.
Adın ne?
Benim adım Bahattin, Bahattin. Lan senin sesin gelmiyor, sesin gelmiyor.
Nerelisin?
Ben Afyonluyum, Afyon. Afyon'un kaymağı, İzmir'in manyağı derler bana. Anam, anam bombalar düşüyor, yardım edin. İçeri gir, Mami koş içeri gir.
Giriyor. Dibime düştü lan bomba.
Mami geberme orada, gel buraya. Ya kafama düşecek şimdi ya. Mami gel buraya gel.
Niye almadık?
Motor iki kişilik, nasıl alalım biz sizi?
Kes lan sesini.
Lan senin ağzına bokumu koyarım ha. Oğlum bak benim babam mafya, hepinizi şişler ha. Alın bakın bomba attım size.
Babayı ne koyayım?
Lan sen benim babama küfür mü ettin? Lan senin ağzına balgam atarım ha.
Aşireti zamanı Aşiretiz.
Lan biz de aşirettik lan. Siz aşiret olsanız ne olur valla. Benim babam tek atar ha hepinize.
Adresini koymaya geliyorum.
Lan sen bana niye küfür ediyorsun eşek? Ben sana küfür ettim mi?
Biz Adanalıyız.
Lan ben de Afyonluyum, sen Adanalıysan. Lan ben Afyon'un manyağıyım manyağı. Lan Mami şunlara bir şey söylesene.
Sessiz olun ha.
Mami seni koruma yaptım, şunlara bir şey de bakayım.
Mami korun sen hemen göster.
Mami sana küfür etti lan bu. Mami sana küfür etti.
Kendi sicilini sayıyor, boş ver.
Kendi sicilini sayma eşol eşek. Aa Mustafa malı öldü. Lan Mustafa manyağını kaldırın lan.
Araç getirin lan, dövüşürüz bak bombaların size.
Oğlum.
Ya araç mı var da getireceğiz? Kapa çeneni.
Kapat lan çeneni, araba mı var?
Fatih. Senin ağzına bok sokarım lan.
Oğlum bak benim babam mafya diyorum. Vallahi babam seni göbeğiyle döver ha. Artistlik yapma. Gel lan erkek sen, adres veriyorum sana gel.
Fatih.
Tamam adresi ver geliyoruz.
Adrese gelmeyen eşol eşek olsun mu lan?
Amına.
Küfür etme lan mal manyak. Aa adam var burada, adam var.
Fatih.
Lan help me help me, yardım edinsene lan.
Mami.
Bak çıldırıyorum ha. Gel buraya.
Mami kit at mami. Mami kit at. Tamam.
Hepsini öldürdüm lan, hepsini öldürdüm.
Adam. Bahattin sen benim babam olmam mı?
Ben senin ne baban olacağım lan, git babana söyle. Artistlik yapmayın lan.
İki numara yanıma gel.
Mami neredesin Mami?
Aa oğlum hanginiz alırsanız alın. Ben bu oyunu zevk için oynuyorum.
Sen git bokunla oyna lan.
Ne dedi?
Engin bokunma.
Mustafa ver lan onu. Aa da Mustafa'yı öldürdüm. <laughs>
Adamı.
Mustafa seni nasıl öldürdüm ama? <laughs>
Mami yarın o beni buna sat dayağı yiyeceksin oğlum sen.
Mami'ye dayanın valla ağzını burnunu kırarım ha. <laughs> Mustafa nasıl öldün lan? <laughs> Mustafa bok gibi öldü valla.
Ya.
Ye en iyisini yemek sepeti.
Ya.
Oğlum sizi ben besleyeceğim.
Mami.
Hep her biriniz kit istersiniz ya.
Adamlar burada lan, gelin adamlar burada. Lan Mustafa! Artistlik yapma vallahi sen döverim ha. Nasıl öldürdüm ama mal gibi öldün hemen.
İki
Mustafa oğlum sen de arabadan ini vermedin ha.
Lan adamlar burada, yardım edinsene.
Aldılar. Şimdi daha.
Adamları öldürdüm, yardım edin lan.
Tamam geliyoruz geliyoruz. Kaç kişi var lan? Yedi. Gidiyor.
Lan adamları öldürdüm, yardım edin sana. Kafayı yiyip çıldırıyorum. Bokumu yiyeceğim şimdi bak, az kaldı. Kendi bokumu kendim yiyeceğim bak, çıldırıyorum bak, gelin. Allah'ım ne kadar pro oynuyorum ya. Mustafa Mıstık bokumu. Gülmeyin lan. Gülme lan, çıldırıyorum bak. Ya mami mami.
Ne oldu?
Bu Mustafa seni dövecekmiş, doğru mu?
Doğru.
Gerçekten döver mi o seni?
Döver. Ateş ediyorlar.
Mustafa Mami'ye değersen vallahi seni döverim ha. Duydun mu lan?
Fatih.
Efendim?
Fatih.
Ne var lan, ne var? Aa, birini bayılttım. Yardım edin sana lan, gelin buraya.
Görüldü atalım.
Lan adam aşağıdan bana sıkıyor, yardım edin. Mami buraya gel mami. Zor durumdayım mami. Adamları öldürdüm lan, yardım edin sana. Allah'ım. Lan oğlum korkudan altıma sıçacağım, yardım edin sana. Vallahi hiçbirinizi yaşatmam buralarda bak.
<laughs>
Küfür etme lan arkada. Götü boklu. Bir tane adam kaldı, bir tane adam kaldı.
Adam bomba atıyor.
Lan. Lan ne diyorsun sen, küfür etme. Terbiyesiz. Adam öldürdüm. Adam öldürdüm. Akıllı olun lan, hepinizi vallahi parçalarım ha. En büyük benim, en büyük benim. Artistlik yapmayın. Sizi babama söyleyeceğim oğlum. Sizi babama söyleyeceğim, bekleyin burada. Burada bekleyin, sizi babama söyleyeceğim. Tamam mı lan? Çorba paranızı bile ben veriyorum lan. Yazıklar olsun siz.
Arkadaşlar bu troll videomuz da böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuzu izledik. Kanalımıza abone olup like tuşuna basmayı unutmayın.